Muz kavgası çok ileri gitti. Aa, muz yağıyor. Harika. Günaydın. Uyanın. Sizin için bir muz mücadelemiz var. İlk görev bir muz şakası. Şaka yapmak için bir arkadaş seçin ve başlayın. Beyza mutfakta tatlı bir şaka üzerinde çalışıyor. Muz ve çırpılmış krema. Menüde muzlu kekimiz var. Çıkarılabilir bir pişirme kalıbını muzla dolduralım. 600 gram kremayı bir mikserle çırpalım. Suda çözülmüş 200 gram jelatin ekleyelim. Kremanın sönmemesi için dikkatlice karıştıralım. Kalıba dökelim. Kremanın sertleşmesini bekleyelim ve keki kalıptan çıkaralım. Eritilmiş çikolata sosuyla kaplayalım. Krema ve pasta süsleriyle süsleyelim. Harika! Lezzetli pastam bitti. Serkan'ı bekliyor. Bu güzel tatlı da ne böyle? Bu pasta benim. En büyük bıçağa ihtiyacım var. Babana gel. Bu ne be? Muz kabuğu mu? Iy, bu yenmez ki. Beyza durdurulamıyor. Bir sonraki şaka Eylül için. Bir muz alır mısın? Yumuşak kili bir muz haline getirelim. Birkaç kat akrilik cilayla kaplayalım. Kurumasını bekleyelim. Bu muz peynir gibi uzuyor. Iy! Beyza, bu hiç güzel değil. Onun yerine bana gerçek bir muz ver. Beyza muz şakalarından öyle kolay kurtulamayacak. Kazandığını düşünüyor. Ama yanılıyor. Muz intikamı zamanı. Kaygan bir kapan kuralım. Üstüne basınca düşecek.
Nereye giderseniz gidin, her yere kaygan muz kabukları koymuşlar. Al sana Beyza. Kendi kazdığın kuyuya kendin düştün. Arkadaşlar bıçaklarınızı çıkarın. Sonraki tur bir yemek pişirme savaşı. Beyza gerçek bir meyve ninjasıdır. Muzdan nasıl sushi yapılacağını bile biliyor. 120 gram eritilmiş beyaz çikolata sosunu, 60 gram Hindistan cevizi rendesini karıştıralım. Sushi matını streç filmle kaplayalım ve üzerine Hindistan cevizi karışımını koyalım. Muz parçalarını eritilmiş çikolataya batıralım. Düz bir katman yapalım. Çikolatalı muzları Hindistan cevizi tabakasıyla birlikte matın üzerine koyalım. Matı saralım. Sushi rulosu yapalım. Çikolata sertleşmeden önce sushi rulosuna kırmızı Hindistan cevizi rendesi serpelim. Sertleşmesini bekleyin. Ardından keselim. Çikolata sosu ve renkli krema ile servis edelim. Muzlu sushi rulolarımız hazır. Afiyet olsun. Eylül deneyimli bir muz şefidir. Muz nuggetları elde etmek için tüm malzemeleri karıştırıyor. Kırıntılar için mısır gevreğini blenderdan geçirelim. Bir yumurtayı çırpalım. Bir muzu parçalara ayıralım. Yumurtaya bir parça muz batıralım. Sonra kırıntılarla kaplayalım. Muzu ayçiçek yağında kızartalım. Fazladan yağdan kurtulmak için bir kağıt havlu üzerine koyalım. Hazır muz külçelerini ahududu reçeliyle servis edelim. Lezzetli sıcak nuggetlar hazır. Çok lezzetli. Denemek ister misiniz? Serkan görevi yapmak yerine sürekli uyudu. Uyan! Meydan okumayı kaçıracaksın. Serkan bu mutfakta hiçbir şey bulamıyor. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Yine hiçbir şey. Bu da ne? Dondurulmuş bir muz. Bununla ne yapacağım ki? Tabii ki muzlu dondurma. Dondurulmuş bir muzu eritilmiş çikolataya batıralım. Ve pasta süsleriyle süsleyelim. Bayanlar ve baylar. Çikolata kaplı muzlu ve pasta süslemeli dondurmamız hazır. Bu harika tatlıya kimse karşı koyamaz. Muzlu dondurmadan daha iyi ne olabilir? Tabii ki başka meydan okumalı yeni bir muzlu dondurma. Hadi muz resimleri çekelim. Eylül muzlara dalmak istiyor. Küçük bir havuzu muzla dolduralım. Ve çok lezzetli bir fotoğraf çekelim. Kesinlikle 1 milyon beğeni alacaksınız. Beyza yeni bir sporla geldi. Muz teknesi. Uzağa gidemeyecek tabii. Ama en azından resimler çok benzersiz.
Serkan'ın uzunca düşünmesine gerek kalmadı. Kendimi bir muza dönüştürebilirim. Muzu tek bir noktaya sabitleyelim ve geri çekilelim. Artık Serkan'ın vücudu yerine bir muz var. O neydi? Bir kuş mu? Güvercin mi? Yoksa halüsinasyon mu görüyorum? Hayır. Bu yeni bir görev. Moda muzu. Kızlar bu görevi ciddiye alıyor. Beyza ayakkabılarını yenileyecek. Ayakkabıların topuklarını folyoya saralım. Bir muz parçası şekillendirelim. Folyo topuğu sarı köpük kağıda saralım. Tabanı siyah akrilikle boyayalım. Muz topuğunu ayakkabı topuğuna yapıştıralım. Ayakkabılara uygun şık bir aksesuar yapalım. Bel çantaları bugünlerde çok moda. Kalın sarı köpük kağıttan muz parçaları keselim. Tabanı ve yanları silikonlayalım. Üst parçada bir kesim yapalım. Ve içine sarı bir fermuar yapıştıralım. Üst kısmı çantaya yapıştıralım. Bir zincirin uçlarına köpük kağıt halkalar koyalım. Bir sap yapmak için halkaları muzun kenarlarına tutturalım. Muzun uçlarını siyah köpük kağıtla kapatalım. Beyza bu yarışmayı kazanacak mı? Yoksa Eylül mü kazanacak? Çok şık bir ürün dikiyor. Bir kumaş parçasının bir tarafını dört yaprak şeklinde parça keselim. Yan taraflarını dikelim ve her bir taç yaprağının kenarına bir ip yapalım. Bir tel sokalım ve kemerin içinden elastik kurdele geçirelim. Kenarları yukarı kaldırmak için telli yaprakları bükelim. Bitti. İşe yaradı. Serkan ne yapacak? Moda hakkında pek bir bilgisi yok. Tamam, bu paçavra iyi. Jüri üyelerimiz tüm parçaları iyice derecelendiriyor. Beyza tarafından yapılan muz setiyle tanışın. Gerçek muz aromalı bir bel çantası. Kompakt ve taze. Ve şık muz topuklarıyla uyumlu. Jüri üyeleri Beyza'nın kreatif fikirlerini beğendi. Eylül muz eteğiyle herkesi şaşırtıyor. Ne kadar zarif. Muzlar onu daha ince gösteriyor. Ne harika bir muz kıyafeti.
Hiç fena değil. Muzlu etek muz jüri üyelerimizin kalbini kazandı. Ve işte Serkan'ın kıyafeti. Ormanları fethetmek için muz zırhı. Vay canına! Maymunlar gezegenine hemen uyum sağlarsın Serkan. Yargıçlar bu miktarda muza bayıldı. Serkan kesin bir zafer kazandı. Bir muz patlaması ve taze muzlar buzdolabınızı dolduruyor. Muz meydan okumamızı sevdiniz mi? Öyleyse en çok hangisini sevdiniz yorumlara yazın. Muz şakası mı? Muzlu fotoğraf çekimi mi? Yoksa muz defilesi mi? Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece Troom Troom'daki yeni komik meydan okumaları kaçırmazsınız.